Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Farabi Hastanesi Göğüs Hastalıkları Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Yılmaz Bülbül, COVİD'İ ağır geçirenlerde kalıcı akciğer hasarı riskinin daha yüksek olduğunu belirterek sürekli oksijen tüpü bağımlısı olabileceklerini söyledi.
Akciğer tutulumu olmaksızın, yani üst solunum yolu semptomlarıyla veya asemptomatik olarak hastalığı geçiriyorlar. Ama bir kısmında akciğerler etkileniyor. Daha az bir kısmında %2-4 gibi diyebileceğimiz kadarının akciğerler etkileniyor. Akciğerler
Covid-19'un akciğerde bir nevi zatürre yaptığını vurgulayan Bülbül, Covid-19 akciğerde bir nevi zatürre yapıyor dedi.
hani hafif etkilenme veya ağır yoğun bakım gerektirir, solunum mekanik ventilatör desteği gerektirir şiddeti ağır da olabiliyor. Dolayısıyla yani bu hafifle çok yoğun yaş sınırı, hani burada akciğerde oluşan hasarın düzeyiyle yaşın ilişkisi var mıdır dediğimizde, ya tabii ileri yaşlarda ek hastalıklar, işte KOAH gibi, işte ne bileyim kalp yetmezliği gibi, bu nedenle bu hastaların hani eğer yoğun bakım desteği gerekiyor ve yoğun bakımdalarsa yoğun bakımda kalış süreleri, dolayısıyla mekanik ventilatöre bağlı kalma süreleri uzayabiliyor. Bu durumda doğal olarak akciğerdeki hasarın miktarı ve derecesi de artabiliyor. Yani şöyle diyebiliriz aslında. Hani önceden kimlerde hasar olacak, kalıcı hasar olacak, bunu öngörmek belki her zaman mümkün değil ama hastalık ne kadar ağır geçiriliyor ve hasta ne kadar uzun süre yoğun bakımda, mekanik ventilatörde kalıyorsa akciğerde ameliyat durumu bizzat hastalığın kendisine bağlı. Yani COVID'in kendisiyle ilişkili ameliyat çok düşünülen bir işlem değil aslında ama komplikasyonlar oluşursa, mesela diyelim ki pnömotoraks oluştu, kaçak devam ediyor veya bir hemotoraks oluştu. Yani bu tür müdahalelere bağlı veya kendiliğinden gelişen ikincil problemler oluştuğunda o zaman ameliyat gerekebiliyor. Ama hani bizzat COVID ilişkili pnömoninin tedavisinde ameliyatın ilk planda yeri olmadığını söylemem lazım. Aslında hastaların başvuru semptomları itibariyle farklılıklar var aslında. Bu ta baştan bugüne kadar söylenen, işte ne bileyim tat bozukluğu gibi, işte ne bileyim işte şiddetli ağrılar gibi. Ama hani özellikle şu son dönemde omikronla birlikte semptomatoloji hemen hemen gribe benzer hale geldi. Dolayısıyla hani hastaların şikayetleri itibariyle ayırmak her zaman mümkün olmayabiliyor. Ama Radyografik görüntü, hani akciğer röntgeni ve tomografi görüntüleriyle ayırmamız mümkün mü dediğinizde aslında o da çok mümkün olmayabilir. Yani bunlar her ikisi de viral pnömonidir. Viral pnömonilerde ki röntgen, tomografi görüntüleri hemen hemen benzer ama aslında COVID'deki akciğer tutulumu konusunda tipik tutulumlarda tarif edebiliyoruz. Yani test olmasa bile tomografik görüntüye baktığımızda ya bu büyük oranda COVID'dir diyebildiğimiz durumlar söz konusu ama hani her zaman her ikisini bu hemen hemen tipik, özellikle orta alt zonlarda ve akciğerin periferinde daha bariz opasiteler, interstisyel opasiteler şeklinde bir ve yine konsolidasyonlar şeklinde tutulum var burada. Bu erken dönem, yani hastalığın ilk bize başvuru anındaki radyografisi bu şekilde oluyor.